Evet, şu an Bozdağ'dayız. Sıtkı abi, duygularını alalım.
<laughs> Pasta yiyorum.
<laughs> Evet, gördüğünüz gibi ortam tam bir karpostal.
Gel dereyi çek, dereyi.
Deremizi de gösterelim sizlere. Evet, Sıtkı abi gördüğünüz gibi şu an kar helvası yiyor. <laughs> Sıtkı abi, çek bakalım beni de.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi ortamımız çok güzel. Tavsiye edebileceğimiz güzel bir mekan burası.
Aynen, kendim şimdi mangalımızı yakacağız masaların üstünde.
<laughs>
Az kaldı. Bak, az kaldı.